Hepinize merhaba arkadaşlar. Jokerleme kanalında tekrardan buradayız. Bugün nasıl slime yapılır onu söyleyeceğim. İlk olarak bir kaba ihtiyacınız var. Bir kaşık tabii ki. Ne varsa katacağım arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir de bulaşık deterjanı. Bulaşık deterjanını dökeceğiniz. Ben dökmeyeceğim. Ben hazır olanı alacağım şu an. Bir adet şampuan dökeceksiniz. Bir adet el yıkama sabunu ve uhu'ya ihtiyacınız var. Şimdi ben bunu çekip hazır olanı alacağım. Ve evet arkadaşlar, bu hazır olan. Bunları katınca böyle bir şey oluyor. Ben karıştırdım ve buzdolabında bekleteceğim biraz. Ve hazır olunca size göstereceğim arkadaşlar. Birazcık daha karıştırayım. Sanki olmuş gibi. Ama birazcık daha bekleteceğim. Ha bu arada arkadaşlar bir 20-50 like gelirse çok mutlu olurum. Bu boraksız nasıl slime yapılır öyle bir şey oldu. Ve arkadaşlar oldu, yaklaşık 20 dakika falan beklettim. Öyle bir şey oldu. Ve görüşürüz arkadaşlar. Böyle siz de yaparsanız çok güzel olur. Ben biraz az beklettim. Neyse arkadaşlar, buyurun.